Birbirinden zorlu tercih soruları ile karşınızdayız. Bakalım siz bu sorulara ne cevaplar vereceksiniz? Videomuza oldukça zorlu bir soruyla başlıyoruz. Peki hayatınızın geri kalanında hiç et yememeyi mi yoksa hiç sebze yememeyi mi tercih edersiniz? Birini tercih etmeniz gerekirse çok güzel şarkı söylemeyi mi yoksa çok güzel dans etmeyi mi tercih edersiniz? Ömrünüzün sonuna kadar bir çikolata yemeniz gerekirse bu çikolata beyaz çikolata mı yoksa bitter çikolata mı olur? Peki birini tercih etmeniz gerekirse tek başınıza bir adada kalmayı mı yoksa tek başınıza bir kalede kalmayı mı tercih edersiniz? İkisinden birini tercih etmek zorunda kalsanız kendinize 3 beden büyük pantolonlar giymeyi mi tercih edersiniz yoksa ayağınızdan 3 beden küçük ayakkabılar giymeyi mi? Oldukça zorlu bir soruyla devam ediyoruz. Konuşma yeteneğinizi kaybetmeyi mi yoksa duyma yeteneğinizi kaybetmeyi mi tercih edersiniz? Peki daha fazla zamanınızın olmasını mı tercih edersiniz yoksa daha fazla paranızın olmasını mı? Ömrünüzün sonuna kadar fısıldayarak konuşmayı mı yoksa bağırarak konuşmayı mı tercih edersiniz? Hayatınızın geri kalanında sadece kaynar su içmeyi mi yoksa buz gibi soğuk su içmeyi mi tercih edersiniz? Düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı.
Sırada yine zorlu bir soru var. Peki nasıl hayatınızı kaybedeceğinizi bilmeyi mi yoksa ne zaman hayatınızı kaybedeceğinizi bilmeyi mi tercih edersiniz? Bir yeteneğiniz olsa bu yeteneğinizin diğer insanların düşüncelerini okumak olmasını mı yoksa hayvanlarla konuşabilmek olmasını mı tercih edersiniz? Süreniz başladı. Peki hayatınızın 2 kat daha uzamasını mı yoksa milyoner olmayı mı tercih edersiniz? İkisi arasında seçim yapmak zorunda kalsanız evcil hayvanınızdan vazgeçmeyi mi yoksa telefonunuzdan vazgeçmeyi mi tercih edersiniz? Peki olimpiyat madalyası kazanmayı mı yoksa Nobel ödülü kazanmayı mı tercih edersiniz? Peki hayatınızın geri kalanında ücretsiz Netflix izlemeyi mi yoksa Starbucks'tan ücretsiz kahve almayı mı tercih edersiniz? Peki hayalinizdeki arabayı ücretsiz almayı mı yoksa hayalinizdeki evi ücretsiz almayı mı seçersiniz? Hayatınızın sonuna kadar aşırı düzenli birisi olmayı mı tercih edersiniz yoksa aşırı dağınık birisi olmayı mı? Peki hayatınızın sonuna kadar sadece çay içmeyi mi tercih edersiniz yoksa sadece kahve içmeyi mi?
Alışverişlerinizi sürekli online yapmayı mı tercih edersiniz yoksa geleneksel şekilde yapmayı mı? Hayatınızın geri kalanını maddi olarak iyi yaşamayı mı yoksa geri kalan 20 yılınızı milyoner olarak yaşayıp sonrasında yoksul olmayı mı tercih edersiniz? Birini tercih etseniz tonlarca paranızın olup boş zamanınızın olmamasını mı yoksa tonlarca boş zamanınızın olup çok az paranızın olmasını mı tercih edersiniz? Farklı bir soruyla karşınızdayız. Kendiniz 25.000 dolar kazanmayı mı yoksa arkadaşınıza 100.000 dolar kazandırmayı mı tercih edersiniz? Seni hiç sevmeyen zengin birisiyle evlenmeyi mi yoksa seni çok seven, parası olmayan biriyle mi evlenmeyi tercih edersiniz? Bir çekilişte 2 haftalık hayalinizdeki tatili kazanmayı mı yoksa favori mağazalarınızdan 10.000 dolarlık alışveriş hakkı kazanmayı mı tercih edersiniz? Peki ömrünüzün sonuna kadar bir daha hiç televizyon izlememeyi mi yoksa bir daha hiç şarkı dinlememeyi mi tercih edersiniz? Zorlu bir soruyla daha karşınızdayız. Peki ömrünüzün sonuna kadar akşam yemeklerini atlamayı mı yoksa sabah kahvaltılarını atlamayı mı tercih edersiniz? Videomuzun sonuna yaklaşırken bir başka zorlu soruyla karşınızdayız. Peki her güldüğünüzde osurmayı mı yoksa her güldüğünüzde geğirmeyi mi tercih edersiniz?
Dünyayı gezip hiç paranızın olmamasını mı yoksa zengin olup yaşadığınız şehirden hiç çıkmamayı mı tercih edersiniz? Bir deniz anası tarafından sokulmayı mı yoksa kötü bir güneş yanığı olmayı mı tercih edersiniz? Çok sıcak bir yaz tatilinde her yerinizi sivrisineklerin ısırmasını mı tercih edersiniz yoksa klimanızın bozulmasını mı? Safaride vahşi hayvanlarla gezmeyi mi yoksa yunuslarla yüzmeyi mi tercih edersiniz? Geldik son tercih sorumuza. Özel jetinizin olmasını mı yoksa kendinize özel bir adanızın olmasını mı tercih edersiniz?